Merhabalar, ben Enes Dönmez. Belki bir faydası dokunur'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle dünyanın en iyi bilim insanları ve araştırmacıları üzerine konuşacağız. Peki bu insanlar neye göre dünyanın en iyi bilim insanları? İşte bu bölümde H indeksi adı verilen bir çeşit indekslemeye göre yapılmış dünya çapındaki en iyi bilim insanlarını gösteren bir sıralamadan bahsedeceğiz. H indeksi ne kardeşim diyorsanız müsaadenizle şöyle bir açıklayayım. Bir araştırmacının on beş H indeksi var deniyorsa bu en çok atıf almış on beş yayınının on beş ve üzeri atıf sayısı olduğunu göstermektedir. üç yüz H indeksi var deniyorsa ise bu da en çok atıf almış üç yüz yayınının üç yüz ve üzeri atıf sayısı olduğunu gösterir. üç yüz H indeksi mi? Var mı böyle baba yiğitler kardeşim? Evet var. Fazlasını bile yapan var. Peki kardeşim bu üç yüz, üç yüz, üç yüz H indeksinde seni durduran şey ne oldu? Yani şu vardı ya, on dört yumurtaya gelince seni ne durdurdu?
Peki benim merak ettiğim şey şu. on dördüncü yumurtaya geldiğinde seni ne durdur? Niye devam etmedin haşlamaya?
O da şu demek oluyor. En çok atıf almış üç yüzüncü yayının üç yüz atıf aldıysa üç yüz birinci yayın üç yüzün altında, örneğin iki yüz seksen altındaysa H indeksi dediğimiz kesişim noktası üç yüzdür. Eğer üç yüz yirminci yayının, yani en çok atıf almış üç yüz yirminci yayının üç yüz yirmi bir atıf aldıysa işte o da üç yüz yirmi, üç yüz yirmi gibi bir gibi bir şey. Hemen bunun nasıl bir şey olduğuna Google Scholar'dan bakalım istiyorsanız. Şimdi geldik ekrana. Bora Akgün, Boğaziçi Üniversitesi'nden bir fizikçi hocamız. Mesela onun şurada gördüğünüz gibi yüz doksan sekiz H indeksi var. Bu ne demek oluyor demiştik? yüz doksan sekizinci yayınının yüz doksan sekiz atıf aldığını gösteriyor. Yani yüz doksan sekizinci yayından sonra daha düşüyor atıfları. E, kesişme noktasını gösteriyor. Şimdi geliyoruz bakalım öyle mi? Burada yirmi yayın sıralı. Hemen açıyoruz. Devam ediyoruz. Burada evet yüz yayın, yüz yayın oldu. Şimdi biraz daha açtım. Şu an Bora Akgün'ün evet iki yüzüncü yayınındayız. iki yüz bu. Search for Heavy Long Lived Charged Particles in P P Collisions. Tam benim bilmediğim fiziki terimler mevcut. iki yüzüncü yayını bu. yüz doksan dokuzuncu ve yüz doksan sekizinci yayın. Gördüğünüz üzere yüz doksan sekizinci yayını yüz doksan sekiz atıf almış.
yüz doksan dokuzuncu yayını, yani buradaki gibi yüz doksan dokuz atıf alsaydı yüz doksan dokuz, iki yüz olsaydı iki yüz olacaktı. Yani buradan sonra o kesişme bitmiş oluyor ve azalıyor. Hemen İlhami Gülçin, Atatürk Üniversitesi'nden biyokimyacı bir hocamız. Onun da H indeksi yüz olarak gözüküyor burada. Hemen hızlıca yüzüncü yayınına gelelim. Bakalım öyle mi? Doğru tespit yapabilecek miyiz yine? Gördüğünüz üzere yüzüncü yayını, bakın birden yüze kadar sıralama yapıyoruz. yüzüncü yayını yüz H, yüz atıf almış ve yüz birinci yayını yine yüz atıf almış. Hocamızın burada doksan dokuz, yüz ve yüz birinci yayınları yüzer atıf almış. Eğer bu üç yayında yüz bir atıf alırsa bu sefer hocanın H indeksi yüz bir olmuş olacak. Aslında gördüğünüz üzere yani yüzüncü yayın hem yayın sayınızın çok olması lazım hem de o yayınların genel kalitesinin, yani atıf sayılarının yüksek olması lazım. Yani biraz karışık yanları var, kabul edilebilir, ancak en yalın haliyle H indeksi dediğimiz mesele budur. Araştırmanın, dediğim gibi araştırmacının yani genel yayın kalitesini ortaya koyduğu söylenir. E, tartışmayı da böyle H indeksi kadar konuş kardeşim konusuna getirmeden hızlıca bu H indeksine göre dünyanın en iyi bilim insanları kimlermiş bir onlara bakalım. Bu arada bu listeyi adscientificindex adlı bir web siteden aldım. Burası karşılaştırdığımda Google Scholar ile oldukça böyle birbirine yakın verilere sahip. Evet, şimdi gördüğünüz üzere e, bu liste şu anda dünyanın en yüksek H indeksine sahip e, bilim insanlarını, araştırmacılarını gösteriyor. Birinci sırada H J Kim adlı e, Güney Koreli bir e, fizikçi var. Kyungpook, yani Kyungpook diye dokunuyor sanırım. Kyungpook National University'de e, araştırmacı ve üç yüz otuz altı gibi çok çok yüksek bir H indeksi var. Yani aklınız alabiliyor mu? üç yüz otuz altıncı sıradaki en yüksek üç yüz otuz altı tane yayını var ve üç yüz otuz altıncı sıradaki yayını üç yüz otuz altı atıf almış. Yani bu böyle gittikçe yukarı çıktıkça çok daha yüksek e, atıf sayıları demek oluyor. Hatta gelin şöyle kısaca şeyden bakalım. Her araştırmacıya bunu yapmayalım. Tabii çok vaktimizi almasın. Şuraya H J Kim yazayım. Bakalım Google Scholar ne diyor olacak burada. Yani gördüğünüz üzere mesela Google Scholar'da üç yüz otuz üçe düşmüş H indeksi. Yani bakın yirmi bin atıf almış yayını var burada. on beş bin, on altı bin hatta bu atıf almış yayını var. Ve bu liste böyle aşağıya indikçe görüyorsunuz. Bakın binlerce atıfları var burada bir yayının. İlk yüzde yedi yüz yirmi ile bitiyor. Yani bu yani evet, şu anda H indeksi konusunda dünyanın en iyi top noktasındaki e, bu Ad Scientific Index'e göre e, belirlenmiş bilim insanı.
Ee, geliyorum hala bitmiyor. Evet, yani dördüncü şeye girdim, chapter'e girdim. Şöyle diyebiliriz. Yani Google Scholar'a göre aslında böyle. Şu üç yüz otuz üçüncü sıradaki yayını, evet, üç yüz otuz üç H indeksi almış. Buradan sonra artık düşüşe geçiyor. Ee, evet, Scientific Index'e göre de üç yüz otuz altı. Yani aslında burada olması gerekiyor onun da. Böyle bir düşüşü var ama yine de üç yüz otuz üç de olsa şurada gördüğünüz üzere bir numarada e, Güney Koreli bilim insanı, araştırmacı yer alıyor. Hem dünyada hem ülkesinde hem bölgesinde hem de bulunduğu üniversitede en yüksek H indeksine sahip bilim insanı. İkinci sırada Ronald Kessler, e, Amerika Birleşik Devletleri'nden e, yer alıyor. Harvard Üniversitesi Medical and Health Science, psikiyatri alanında üç yüz yirmi altı H indeksine sahip bu arada kendisi. Üçüncü sırada Robert Langer var. Yine Amerika Birleşik Devletleri'nden, M I T'den ve biyo mühendislik alanında e, Drug Delivery, e, Tissue Engineering, e, biyomateryal ve nanoteknoloji ve kimya alanlarında çalışmaları bulunuyor. Dördüncü sırada yine Joann Manson e, yer alıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve yine Harvard Üniversitesi'nden Medical and Health Science e, e, alanında çalışmaları var. Yine uzmanlık alanları burada işte diyabet, işte kadın hastalıkları, kardiyovasküler, epidemiyoloji ve endokrinoloji gibi alanlarda, e, konularda çalışmaları bulunuyor. İlginçtir. İlk beşte sadece Güney Kore ve Amerika var. İkinci, beşinci sırada yine bir Güney Koreli S B Kim. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. Ee, Seul Ulusal Üniversitesi'nden e, yine e, doğa bilimleri ve fizik alanında çalışmaları bulunuyor ve üç yüz dört H indeksine sahip. Eric Lander bile e, Amerika Birleşik Devletleri Harvard Üniversitesi'nden bu sefer matematik alanında e, bir araştırmacıyı görüyoruz ve üç yüz üç H indeksi bulunuyor. Dikkat ederseniz bakın H indeksinin önemini görüyorsunuz. Eric Lander'ın altı yüz bir bin gibi muazzam altı yüz bir bin kişi yayın yapmış. altı yüz bir bin kişi demeyeyim, altı yüz bir bin tane yayın var. Bu yayınlar belki de farklı farklı insanlarla bir arada oturup yaptıkları yayınlar. altı yüz bir bin yayında Eric Lander'a atıfta bulunulmuş ve H indeksi sadece üç yüz üç. Yani altı yüz bir bin atıf almak gerekiyor neredeyse. Yine şeye baktığımızda, H J Kim'e baktığımızda beş yüz on bir bin gibi muazzam bir atıfı var ve üç yüz üç H indeksi var. Bu işte genel kaliteyi gösteriyor.
E, yedinci sırada Graham Colditz var. E, Washington Üniversitesi'nde, Saint Louis'de. E, yine Amerika Birleşik Devletleri Medical and Health Science, yine epidemioloji ve e, Public Health alanında çalışmaları var. sekizinci sırada Frank B. Hu var. Yine aslında Asyalı ama Amerika Harvard Üniversitesi'nden yine Medical Health and Science alanında çalışmaları var. Ee, gördüğünüz gibi ilk onda hiç Avrupa ülkesi yok ama diğer bir üçüncü Asya ülkesi Japonya var. Shizuhua Akira, Suzuki diyesim geldi. Ee, Osaka Üniversitesi'nden, o da yine tıp alanı diyebiliriz. Yani Medical and Health Science, İmmünoloji alanında yüz doksan yedi gibi yüksek bir e, H indeksi bulunuyor. Zohan Lin Wang, yine Birleşik Arap Emirlikleri, Birleşik Arap Emirlikleri. <laughs> Tabii ki de United States e, görünce Birleşik Arap Emirlikleri diyesim geldi. Amerika Birleşik Devletleri'den Georgia Institute of Technology'den e, Nanoscience and Nanotechnology üzerine e, çalışmaları var. iki yüz doksan iki e, H indeksine sahip. Gördüğünüz üzere ilk onu gerçekten Amerika domine etmiş görünüyor. Ve bu şekilde ilk yüz böyle aşağıya doğru sıralanıyor. Yoğunluklu olarak Amerika'yı görüyoruz. Siz yine açıklamaya bu linki bırakacağım. Buradan inceleyebilirsiniz hangi ülke daha fazla, hangi ülke daha şey. Evet, gördüğünüz gibi ilk yüzü gerçekten A B D'li bilim insanları domine etmiş durumda. Çünkü yüzde elli birini A B D'li bilim insanları oluşturuyor. Alan olarak ise en çok tıp ve fizik alanları H indeksi konusunda üst sıralarda yer almaktadır. İlk yüzde yedi bilim insanı bulunan ve dört tanesi de özellikle ilk onda bulunmasından dolayı Harvard açık ara en dikkat çeken üniversitelerden biri bence. yüz yirmi dördüncü sırada ise Ankara Üniversitesi'nden gururumuz Hatice Duran Yıldız yer almaktadır. Ama bu konuyla ilgili farklı detaylar var. Onlara son videoda yer vereceğim. Genel yayın kalitesine H indeksi parametresinden bakılınca da en iyi bilim insanları bu şekilde sıralanmakta gördüğünüz gibi. Bir de I on indeksi diye bir şey var. Google Scholar'a ait. on ve üzerinde atıf almış yayınlarınızın sayısını göstermektedir. Diğer içeriklerimizde ise toplam atıf sayısı ve Türkiye'de en çok H indeksi, yani en yüksek H indeksine sahip bilim insanlarına yer vereceğim. Ee, ne diyelim, belki bir faydası dokunur da bugünlük bu kadar. Bir sonraki faydalı olacağını düşündüğüm içerikte görüşmek üzere. Ben Enes Dönmez. Meraklı ve hayran kalın.